Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Jailbreak üç çekeceğim. Bir de hırsızdım yine şimdi olduğum gibi. İkide de polis oldum. Yine hırsız oldum. Yine dördünü attıktan sonra dördünde de polis olurum bence. Sırayla. Etrafta hiç polis var mı? Kart alalım.
Düşündüğünüz gibi yine ben.
Enes.
Evet, zaten her zaman burada. Oho nasıl? Aa, kartımız var. O zaman
Kart aldım ya.
ben burada taktik biliyorum. Kart almıyorum. Kart almıyorum, tamam mı? Gidiyorum. Şey yapıyorum.
Çabuk kalk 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 kalk.
Hemen polis çıkınca ben polis çıkınca ben
Ha, sonunda o seni yakalıyor yerine girdin diye. Yanlış yoldan geldik.
sonra da çıkamıyorum. Çıkamıyorum. Polis. Bir daha çıkamadım.
Neyse kartımızı da aldık.
Polis öldü.
Adam benim teknemi yapıyor daha. Polis. Bizi yakalayacaktı. Biliyorum.
Mavi. Daha önce.
Ha?
Her yer soyalım. Nereye görsen oraya.
O zaman oradan da benzinciye gideriz.
Benzin bir sürü soyun. Soyulacak yer var.
Bence müze, müze ve treni şeyde yaparız.
Nasıl?
Yok üçte. Ay dörtte. Oha polis ne yap, nasıl düştü? Ama bu sefer
Polis nasıl?
nereye sokuyorum? Polis ben gittim bile.
Ne? Oyunların dördüncüsü.
Nereden biliyor?
Minik bu da dörtmüştü.
Birinci kim?
Birinci dörtmüş.
Ya ondan daha iyi ya. Bunlar kim söyledi?
YouTube'dan gördüm. Adam diyor ki e,
Ben inanmıyorum ama neyse. Yani bu birinci olamaz.
silahını
Geri döneriz. Ne kadar bakayım. Polis mi lan o?
ne oldu diyor ya.
Üstünde hiçbir yok.
Adam manyak gibi kaçıyor.
Yani şöyle.
Don't believe. Gece değil, göremiyoruz. Garaja geldi.
En son ikide mi birde mi şey aldık, kanat almıştık. Değil mi?
D de. D de.
Bence bir ya.
Oh, müziğe. Bankayı soyarız. Işığı soyar.
Hı?
Işık. Işık soyarız.
Işık ne ya?
Işık. Işık soyarız.
Aa, polis beyefendi. Gel gel yavaş. O bu sıkıyor. Aa, kaleye gol oldum. Bak sıkma.
Biz şey yap.
Alt üstü bir, alt üstü bir hapisten kaçtım ya.
Size ne? Zaten bizi haksız.
Onu da o kadar büyütecek, büyütecek bir durum değil.
Yok. Tamam mı? Suçumuz yok.
Tamam, şu araya girelim.
Buraya da gireriz. Çocuk var mıydı?
Var.
Alalım o zaman hepsini. Bunlar Roblox'ta oynuyor değil mi?
SWAT. Polis elbisesi giyelim de ilk polisler bizi hırsız zan polis zannetsinler. Kırmızı. Turuncuysa bir şeydir. Hırsızdır yani, daha kaçmamış. Kırmızıysa da kaçak.
Oyunda job bile var.
Ben Jop'un hiç vurulduğunu görmedim ya. Bir dakika. Ses duydun mu?
Aa, polis gitmiş. Bu arabayı alsaydın daha iyi.
Polis gitmez.
Bak, bu araba.
Bu mu? elli bin. Alırız ama o tek kişilik. Sen de oluyor ya yanında.
Ha, üstüne bin.
Hadi olur. O zaman paramızı bekleriz, onu alırız.
<laughs> Müzeyi soymuşlar mı?
Aa, tren sesini duydun mu?
Yok.
Şöyle şuraya zıplayıp E'ye basacaktım. Uzakmış. Tren sesini duymadın mı?
Niye müzeyi soymadın? Yok.
Dumana da mı görmüyorsun?
Yok.
Tren sesi geliyor.
Bir level var ya.
Aa bak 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 bak. Gördün mü?
Aha orada. Gidiyor gidiyor gidiyor. Bak orada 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 orada.
Ne oradası? Burada burada.
Ben görmüş.
Ateşin dumanı.
Ateşin dumanı yakar beni.
Öbürüne doğru gidelim.
Filmlerdeki gibi. Ha, Lamborghini'miz kaldı ama.
Boş ver.
Her yerde zaten var. Açık. Gitti bile.
Petrolcü oradaydı ya. Bakalım ne kadarımız var.
üç yüz, dört yüz, beş yüz, altı yüz, yedi yüz, sekiz yüz, dokuz yüz, bin.
otuz beş binimiz var. Bizim, bizim nerede otuz beş binimiz oldu? yirmi bin olan olmasaydı bile senin dediğin o arabayı alıyordum.
Bu araba daha hızlı.
Ha? Yok.
Bu araba daha hızlı.
Lamborghini yanında o ne ya?
Ha, kaç bakıyorsunuz?
Daha yeni şuradan geçiyorduk. Şansımıza.
Önümüze gaz istasyonu çıktı.
Önümüzde bir araba var. Onu alayım mı ya? sekiz bin.
sekiz bin mi?
Evet.
Yok ya. Paramızı biraz daha biriktirelim, belki oyunun en süper arabasını alırız.
Biraz daha ama bu çok büyük.
Adamın parasına bak. beş yüz yetmiş beş virgül.
Bunu aa dokuz bin olmuş bu. sekiz bin de bu. Bu işte dediğim bu.
Doğru ya.
Bu buraya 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 biniliyor.
Bir şuraya bindim.
Bir de annem buraya biniliyor. Ne güzel işte.
Bir tane araba var ama süper.
Bu mu?
Yok.
Alayım mı onu?
Yok. Onu sen al. Biraz şekli değiş. Gerçek gibi görsün arabamız.
Gerçek gibi görünsün ne ya? Aa, don't.
Ya gerçek gibi görsün işte. yedi yüz elli T L verdim. O zaman.
Don't dedi ya.
No I don't.
Ama şurada bir polis arabası vardı.
Polis arabasına bile. Tren buradan geçiyordu geçiyordu. Buralarda alabilirdim.
Bak biz ben burada burada bindim. Gaz istasyonunun önünde dururum dedim inşallah.
Ben kabadayılara yakın olsaydık var ya.
Böyle gitmiş olur. Yakınız. Yani bu bunun biraz son şurada şey var. Kabadayılar değil de. Ona benzer bir yer vardı ya.
Silah falan var. Kıyafet değiştirirdik falan. Yok. Hatırlamıyorum. Ama bu oyun çok gerçek ha.
Şuna bak.
Filmlerde olur ya. Hani alırsın pompalını, bir de pompalı. Ondan sonra çiu çiu. Bir kere bile patlatır.
Devam edelim.
İtfaiye. Ben bir tane araba var. Roblox'ta oynuyor ya. Araba var tamam mı Hüseyin abi?
Evet.
Üstünde taramalı var. Tanıyorsun.
Anladım. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.